Herkese merhaba. Ramazan Bayramı'nın yaklaştığı bu günlerde dün itibariyle çıktığımız Bir Çocuk Da Sen Güldür kampanyamıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi nedeniyle çok teşekkür ediyoruz. İnanın ki dün başlattığımız saatten bu saate kadar telefonlarımız hiç susmadı. Anladık ki şen çocuk kahkahaları etrafımızı sarsın istiyoruz. O eski bayramların lezzetini tekrar yaşamak istiyoruz. 4 gün boyunca sokağa çıkma yasağı olacak. Ancak bilin ki 4 gün boyunca bize telefon açtığınız sürece sosyal yardım hizmetlerimizle kapınıza gelip çocuklarımız gülsün diye başlattığımız kampanyaya verdiğiniz destek için sizden bayramlıkları almaya devam edeceğiz. Biz bu bayram çocukların şen kahkahalarına şahit olmak, biz bu bayram Efes Selçuk'un çocuklarının yüzünü gülümsetmek istiyoruz. Bize verdiğiniz destek için hem Efes Selçuk halkına hem de tüm Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Biliyor musunuz? Mutluluk paylaştıkça çoğalır. Şimdiden mutlu bayramlarınız olsun.